Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan'ın 21. günündeyiz ve bugün günlerden Hazreti Ali. Hazreti Ali'nin bugüne bırakılmasının bir sebebi var. Bilenler bilecek ama bilmeyenler için de birkaç şeyle söyleyeceğiz. Dikkatli bazı kardeşlerimiz bu sahabenin Ramazanları programlarını iyice takip edenler sordular zaten, ya Ali niye anlatılmadı? Normalde Hazreti Hatice ile başladı bu yolculuk. Sonra Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, arkasından Hazreti Ali'nin anlatılması lazımdı. Ama biz Hazreti Ali'yi özellikle bugüne, yani Ramazan'ın 21. gününe bıraktık. Sebebi de şu, bugün Hazreti Ali'nin şehadetinin yıl dönümü. Hazreti Ali biraz sonra kısmen detaylarını anlatacağız. Ramazan'ın 17. gecesinde bir sabah namazı vaktinde mescide yürürken bir bahtsız tarafından biliyorsunuz yaralanıyor. 4 gün boyunca yaralı bir biçimde kalıyor Küfe'de. Ondan sonra 21. gün, yani böyle bir günde de Rabbine yürüyor, şehit olarak yürüyor. Onun için Hazreti Ali'nin şehadetinin yıl dönümü Ramazan'ın 21. günü olduğu için bugün onu analım dedik. O büyük insanın şehadetinin gününde, yani Allah'a yürüdüğü günde biz de onu meclisimizin baş mimarı kılalım. Onun rahlesinin önüne oturalım. Ali'den dersler alma adına bir gayrete girişelim. Böyle bir Ramazan gününde şehit olarak Rabbine yürümüş olan Ali bize bir şeyler söylesin, bir şeyleri hatırlatsın istedik. İnşallah isabet kaydetmişizdir. Şimdi benim güzel kardeşlerim, Hazreti Ali'den sözü açtığımızda inanın saatler, günler belki bize lazım ki onu konuşabilelim, onu her boyutuyla anlatabilelim. Zaten bu da mümkün olmayacaktır. Neden biliyor musunuz? Yani bu bir mübalağa ifadesi olarak anlaşılmaması için hepinizin tamamen sözüne itibar ettiği ve o söylemişse o imamımız zaten en güzelini söylemiştir diyeceğiniz bir söz aktarmak istiyorum. Sözün sahibi İmam Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleyh. Ne diyor biliyor musunuz İmam Ahmet bin Hanbel?
Diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra sahabe içerisinde Resulullah kadar hayatı hakkında, onun işte hatıraları hakkında, sözleri hakkında, rivayetleri hakkında çoğalan, bu manada çokça rivayetleri aktarılan ikinci bir isim yoktur. O Ali'dir diyor. Hazreti Ali gerçekten Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra çokça gündem edilmiş. Ta ilk günden bugünlere kadar ve bugünden son güne kadar da hakkında çalışmalar bitmeyecek, yazılanlar tükenmeyecek birisi olarak karşımızda duruyor. Böyle birini anlatabilmek kolay mı? Şimdi Ahmet bin Hanbel'in bu sözünü değerlendiren yine önemli bir alimimiz İbni Hacer el-Askalani diyor ki niye Ali hakkında bu kadar sözler çoğaldı? Çünkü onu sevenler olduğu gibi sevmeyenler de oldu tarihte. Onun aleyhinde birçok şeyler söylendi. Aleyhinde söylenenler çoğalınca lehinde söylenenler de çoğaldı. Dolayısıyla böylelikle Hazreti Ali hakkında başka bir sahabiye nasip olmayacak kadar bilgi ortaya çıkmış oldu. Tabi içerisine farklı şeyler de karıştı. Onun için Hazreti Ali hakkında konuşurken daha dikkatli olmak lazım. Sahih ve selim olan rivayetleri tespit noktasında biraz daha dikkatle çalışmak lazım ki söz başka yerlere kaymış olmasın. İşte Ali böyle birisi radıyallahu anh. Şimdi o Ali'yi biz hangi özelliğiyle anlayacağız ki? Mesela öyle özellikler var ki onun hayatında, onun hayatında olan bir özellik bir sahabinin hayatında varsa o özellik o sahabi için şeref olarak yetiyor. Ama Ali dediğinizde onlarca, yüzlerce özelliği arka arkaya sayıyorsunuz. Mesela birkaç tanesini hatırlayalım. Allah Resulü'nün damadı mı? Damadı. Ehli Beyt dediğimiz o güzel silsilenin baş imamı mı? Baş imamı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından kardeşim diye isimlendirilen biri mi? Buna bir daha döneceğiz. İsimlendirilen biri. Allah Resulü'nün terbiyesine 5 yaşında gelip Allah Resulü'nün daha İslam'dan önce, nübüvvetten önce terbiyesinde yetişmiş birisi mi? Öyle biri. 23 yıl boyunca gecesinde gündüzünde seferinde hazarında her anında Allah Resulüne şahit olan birisi mi? Şahit olan birisi. Vahiy katibi mi? Vahiy katibi. Müfessir mi? Müfessir. Çok önemli bir kari mi? Çok önemli bir kari. Halife mi? Halife. Komutan mı? Komutan. Emir mi? Emir. Vali mi? Vali. Hangi birini sayacaksınız? Öyle fazla ki Hazreti Ali'de. Onun için Ali radıyallahu anh bir işin adamı değil, bin işin adamıdır. Ali her hayırlı işin adamıdır. Allah ona öyle bir kabiliyet, öyle bir güzellik vermiştir ki hayatın onlarca farklı yerinde Ali hep rehber, hep önde, hep bambaşka bir halde olmuştur. Ama hatırlayın mesela Murtaza lakabı vardır onun ya, Murtaza lakabı. Allah kendisinden razı, O da Allah'tan razı. Bunu bizatihi aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hayber'de onun için söyledi biliyorsunuz. Risalet davasına abi kıldı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu. Onu Tebuk'ta geri bıraktığı zaman ailesine bakması için Medine'de bıraktığı zaman Hazreti Ali biliyorsunuz çok üzüldü. Ne dedi Efendimiz? Ey Ali, istemez misin Musa'nın yanında Harun'un menzilini ise senin de menzilin benim için böyle olsun ama benden sonra peygamberlik yoktur deyip Harun risalet davasına abi olabilecek bir konuma onu getirmiş oldu. Ve daha neler neler, yani Hazreti Ali'den gerçekten söz açıldığı zaman bitmez. O kardeşim dediğimiz şeyin altını çizdik ya, onun için iki şeyi size bir hatırlatmak istiyorum. Mesela Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem muhacir ensarı kardeş kılarken birbirine Ali'ye kimseyi kardeş kılmadı biliyorsunuz. Ali de mesele bitince, yani herkes kardeşlerini alınca boynunu büktü geldi Efendimizin yanına. Ya Resulallah dedi, niye bana kimseyi kardeş kılmadınız, kimseyi layık mı görmediniz bana dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Ali, sen dünya ahiret benim kardeşimsin. O kardeşlik meselesinde bile Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ali'yi kendine nasip olarak, kendine bir kardeş olarak belirlemiş. Evlendiriyor biliyorsunuz Fatma anamızla, kızıyla, can parçası Fatma'yla. O ilk gece içeriye giriyor Ümmü Eymen o evde. Ne diyor Ümmü Eymen'e? Kardeşim nerede diyor. Ümmü Eymen biliyor aslında kimi kastettiğini. Diyor ki ya Resulallah, hem kardeşim diyorsun hem kızını veriyorsun, böyle olur mu? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem orada da bir kez daha diyor ki Ali benim dünya ahiret kardeşimdir. Ali'nin menzili, Ali'nin mekanı, Ali'nin makamı çok farklı. O kerremallahu veçhe, Allah onun yüzünü kat kat ikramlandırdı. Onun adını da Resulullah koydu. Kabe'de doğdu biliyorsunuz. Annesi ona babasının adı olan, annesinin adı biliyorsunuz Fatma binti Esed, babasının adı olan Esed'i koymak istediğinde Resulullah dedi ki Ali olsun, Ali. Ve 5 yaşında Ali'nin elinden tuttu, getirdi Hatice anamıza teslim etti biliyorsunuz. Hatice annemize teslim ederken de ey Hatice'm dedi, ben öyle birini seçtim ki Allah onu benim için seçmiştir. Şimdi 10 yaşında Ali radıyallahu anh Müslüman olduktan sonra biliyorsunuz o günden sonra hep Resulullah'ın yanında. Hele 13 yaşında Ebu Kubeys Dağı'nda o ailenin davet edildiği o davette Allah'a giden yolda bana kim ensar, kim yardımcı olacak dendiğinde hiçbir el havaya kalkmayınca Ali benim, ben varım ya Resulallah deyip elini kaldırdığında o günden sonra o el hiç inmeyecek ve her daim Allah Resulü'nün yanında yerini alacak. Ali bu, Ali bu benim güzel kardeşlerim.
Ali ne diyordu biliyor musunuz bir gün? Diyordu ki bir deve yavrusu annesinin peşinden nasıl böyle ona yakın olmak için işte dolaşıp durursa ben de Resulullah için aynen öyleyim. O benim için anne gibi, anne gibi. Bir anne gibi dolaştı onun etrafında. Onun için sahabe içerisinde Ehli Beyt'in yeri, Ehli Beyt'in içerisinde Hazreti Ali'nin yeri bambaşka. Onun yerini anlayabilmemiz için şu rivayeti de hatırlamamız lazım. Biliyorsunuz Hatice annemizin önceki evliliklerinden çocukları oldu. Onlardan bir tanesi de Hint bin Ebu Hale'ydi. Bu çok önemli bir isimdir. Hazreti Hasan'la Hazreti Hüseyin mesela Hind'e dayıcığım diye hitap ederlerdi. Hep Hazreti Ali'nin yanında. Hep en sonunda da Cemel'de biliyorsunuz Hazreti Ali'nin saflarında şehit olacak Hint bin Ebu Hale. Soruyorlar ona, diyorlar ki ya niye hep böyle Ali'nin etrafında dolaşıp duruyorsun? Başka bir sahabi mi yok? Ne diyordu biliyor musunuz Hint bin Ebu Hale? Ya siz hissetmiyor musunuz? Ali'den Resulullah'ın kokusu geliyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kokusunu buram buram hissedebilmeniz için Ali'nin arkasında dolaşmanız lazım. Ve gerçekten Ali'nin arkasında dolaştığında bu kokuyu çok farklı bir boyutta hissettiğini söylüyordu. İşte o Ali, o büyük insan öyle bir ömür yaşadı ki benim güzel kardeşlerim, bakın 5 yaşında Allah Resulü'nün yanına geldi ya, 23 yıl boyunca Risaletin her sayfasında, nübüvvet tarihinin her sayfasında onun yeri var. Sonra halifeler döneminde 4,5 yılda kendi sürecinde, yani hayatını 3 devreye ayırsak işte Allah Resulü ile geçirdiği devre, 3 halife dönemindeki devre ve kendi halifelik dönemindeki devrede Hazreti Ali'de sarsılmaz bir şeyi görüyoruz ki şu Ramazan'da, şu onun şehit olduğu bugünün içerisinde bu kavramı biraz anlamak gerekir. O ne biliyor musunuz? İstikamet. Festakim kema umirt emri, emrolunduğun gibi dost doğru ol emri, Allah Resulü'nün saçlarına ak düşüren bir emir, belini büken bir emirdi. İstikamet çok kolay bir şey değil. İstikamet Allah'ın hayata çaktığı çividir. Sarsılmadan dimdik durabilmek, hiçbir şeye eyvallah etmemek, hiçbir şeyi bu manada farklı bir mülahazayla karşılamadan Allah ne istiyorsa onun gereğini yerine getirmek. Adalet neyi emrediyorsa onun gereğini yerine getirmek. Aleyhime de olsa, kaybetme pahasına da olsa bunu ortaya koymak. Ali bunu yaptı. Bunu 63 yıllık hayatı inanın ki bunun yüzlerce örneğiyle dolu. Onun tarihe geçen bir sözünü söyleyelim şu 21. Ramazan gününde. Ne diyordu Ali radıyallahu anh? Haklı olmak kadar haklı kalmak da mühimdir.
Evet, haklı olmak mühim ama haklı kalmak. Ne olursa olsun düşman, muarızlar seni başka yerlere çekse de o istikamet çizgisini sarsmadan, sarsılmadan bunu koruyabilmek. Ali bunu yaptı, kaybetti. Kaybetme pahasına yaptı. Bazı şeylerin bedelini çok ağır ödedi ama Ali ben istikameti korumam gerekir diyerek bunu yaptı. Haklı olduğu kadar haklı kalmanın da mücadelesini verdi ve Allah'ın rızasını kazandı. Ve bize de bu manada çok büyük bir miras bıraktı ki Allah inşallah o mirası anlayanlardan eder bizleri. Şimdi benim güzel kardeşlerim, o 63 yıllık fırtınalı imtihanlarla dolu, hele o son yıllar acayip bir imtihanlarla dolu bir hayatın sonrasında 63 yıllık o ömrünün son Ramazanında 17 Ramazan'da, 17 Ramazan neyin günüydü? Bedir günüydü ki Bedir'in kahramanlarından ve aslanlarından Hazreti Ali o gün cumaydı günlerden, sabah namazına çıkacak. Sabah namazına camiye doğru yürürken harici ve cahili, cehaletin zihnini perdelediği Abdurrahman İbni Mülcem isimli bir bahtsızın kendisine indirdiği kılıç darbeleriyle yaralanıyor. Yaralandığında başından böyle kanlar sakalını boyuyor. Sakalına o kanlar geliyor. Ali o hali yaşadığı anda ne diyor? Bismillah ve billah ve ala milleti Resulillah fustu bi rabbil Kabe. Allah'ın adıyla, Allah'ın adıyla, Allah Resulü'nün milleti, onun bize öğrettiği yol üzere Rabbime, Kabe'nin Rabbine andolsun ki ben kurtuldum diyor. Niye Ali bunu söylüyor biliyor musunuz? Ali her savaş öncesinde Allah Resulüne geliyordu ve diyordu ki ya Resulallah dua et de Allah da bana şehadet nasip etsin. Amcam Hamza'ya nasip ettiği gibi ben de şehitlerden biri olayım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her seferinde ne diyordu? Ali sabret, gün gelecek başından akan kanlar sakalını boyayacak, o gün göreyim senin sabrını, o gün göreyim. Ve o gün bugündür, o gün bugündü işte 21. Ramazan'da şehadete yürüyeceği o günün öncesinde 17 Ramazan'da Abdurrahman İbni Mülcem'in onu yaralamasıyla başından akan kanlar sakalını boyadığında Kabe'nin Rabbine andolsun ki ben kurtuldum dedi ve 4 gün sonra da yani böyle bir günde 21 Ramazan'da şehit olarak Rabbine yürüdü. Allah binlerce kez kendisine rahmet eylesin ve bizi o büyük insanın yolundan ayırmasın.
Ali'nin yolu zor bir yol, Ehli Beyt'in yolu zor bir yol. Çok ağır bir miras bırakarak gitti aslında tarihe ve biz Müslümanlara. İnşallah bizler de anlayanlardan oluruz. Şu Ramazan günlerinde istikameti kuşanma adına gayret içerisinde oluruz. Yolumuzu onun ve ashabın o pak yoluna benzetme adına bir gayret içerisinde oluruz da işin nihayetinde kurtulanlardan oluruz. Allah hepimizi kurtulanlardan eylesin. Şimdi benim güzel kardeşlerim, bilmiyorum bugünkü takkemi tanıdınız mı? Çok önemli bir coğrafyayı bugün başımıza tac ettik. Hem de Hazreti Ali'yi andığımız bir mecliste o coğrafyayı başımıza tac ettik. Başındaki takke Etiyopya'nın, yani bizim bildiğimiz adıyla Habeşistan'ın takkesi. Habeşistan demek Necaşi'nin ülkesi demek. Bilal'in Habeşi'nin ülkesi demek. Ümmü Eymen anamızın ülkesi demek ve daha nice sahabiler var biliyorsunuz orada. Ama özellikle tarihe adil kral olarak geçen ve o zor günlerde yer demir gök bakır olduğu günlerde Allah Resulü'nün önce bir avuç sonra 101 insanı oraya gidin, orada adil bir kral var diye gönderdiği Necaşi'nin ülkesi olan o Habeşistan'da Müslümanlar yıllarca kaldı biliyorsunuz. İkinci Habeşistan hicretinde o Müslümanların başındaki isim kimdi? Ali'nin abisi Cafer bin Ebi Talip'ti. Cafer bin Ebi Talip orada yıllarca nasıl bir mücadele verdi, nasıl kendini ve diğer Müslümanları korudu biliyorsunuz, siyerin içerisinde bunlar anlatılır. Şimdi o yıllarda Cafer bin Ebi Talip'le hanımı Esma binti Ümeys biliyorsunuz, onların bir çocukları oluyor. Ne koyalım diyorlar isim. Diyorlar ki kendi kendilerine, ya Resulullah Abdullah ismini çok severdi, Abdullah koyalım. Ve Abdullah koyuyorlar. Abdullah İbni Cafer de meşhurdur zaten biliyorsunuz sahabe içerisinde. Aradan bir müddet geçince Necaşi'nin de bir erkek çocuğu oluyor. Necaşi de diyor ki ya Resulullah demek ki Abdullah ismini seviyormuş, o da Abdullah ismini koyuyor. Sonra Necaşi Cafer bin Ebi Talib'i çağırıyor, bir ricada bulunuyor. O rica nedir biliyor musunuz? Diyor ki Necaşi, İstiyorum ki Resulullah'la yakınlığım oluşsun. Ben onu göremeyeceğim, ona ulaşamayacağım. Ama sen onun amcasının oğlusun, onun ailesindensin, ehli beyttensin. İstiyorum ki bir yakınlığım oluşsun. Eğer beni kırmazsan oğlum Abdullah'ı hanımın Esma emzirsin de biz sütten dolayı bir akrabalık bağı oluşturalım. Cafer bin Ebi Talip bu teklifi kabul ediyor ve Necaşi'nin oğlu Abdullah'ı Esma annemize getiriyor. Esma annemiz emziriyor. Dolayısıyla Necaşi'nin oğlu Ehli Beyt'in süt kardeşi oluyor. Ali'yi andığımız bir yerde Habeşistan'ı başımıza tac etmemizin sebebi de bu. Nerede bir Habeşli kardeşimizi görseniz bilin ki onlar Ehli Beyt'in süt kardeşleridir. Ben öyle görüyorum o siyah incileri ve bağrıma basmak istiyorum. Hem bundan dolayı hem Bilal-i Habeşi'den dolayı. Şimdi Necaşi'nin o zor zamanlarda O coğrafyasını, hatta biliyorsunuz Mekkeliler heyetler gönderdi, geri getirmek istedi. Bütün bunlara rağmen yok deyip Müslümanlara yıllarca o memleketini açması Habeşistan'a karşı bizim ilgimizin ve alakamızın daha fazla oluşmasına aslında sebep olmalı. Bir vefa gereği o topraklara çok sahip çıkmalıyız biz. Necaşi'nin ülkesine bambaşka bir biçimde yaklaşmalıyız. Orası da evet İslam coğrafyaları gibi yüreğimizin bir parçası ama bir de adil bir hükümdar olan Necaşi'nin yurdu olması hasebiyle daha da farklı bir biçimde bizim gündemimizde olmalı. Onun için biz de bugün Hazreti Ali'yi andığımız bir mecliste Necaşi'nin ülkesinin takkesini başımıza tac ettik ve Habeşistan'daki bütün ehli iman kardeşlerimize selamlarımızı, dualarımızı, muhabbetlerimizi buradan gönderiyoruz. Sizi çok çok seviyoruz diyoruz. İnşallah sorumluluklarımızı daha iyi anlarız ve o güzel ülkeyi yeşertme adına, daha farklı bağlar kurma adına, o siyer coğrafyasıdır çünkü orası, siyer coğrafyasını siyerle buluşturma adına daha güzel adımlar atmış oluruz diyoruz. Ve bu noktada selamlarımızı, muhabbetlerimizi o güzel toprakların o güzel insanlarına bir kez daha duyurmuş oluyoruz. Allah bizleri hayır yollarında daha fazla gayret edenlerden eylesin ve kalan günleri daha da güzel bir biçimde geçirmek hepimize nasip olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.